Herkese merhabalar. Şok Market'in bu haftaki indirimli ürünlerini hep birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. İlk olarak Türk Şeker markasına ait 5 kg toz şekerin fiyatı 85 lira. Anadolu Mutfağından 1 kg pilavlık bulgurun fiyatı 14.50. Mis marka 3 kg yoğurdun fiyatı 44.50. Mis markasına ait 1 kg ağrındaki tereyağın fiyatı ise 99.50. Pınar markasına ait 1 kilogram ağırındaki süzme peynirin fiyatı 67 lira. Pınar markasından 1 litre ağırındaki sütün paket fiyatı 17.50. Mintax marka 4.5 kilogram ağırındaki renkler için matiğin fiyatı 74 lira. 400 gram ağırındaki mis marka labnenin fiyatı 25.50. Evin marka 1 litre ağırlığındaki ağaç şekerinin fiyatı 35.50 mutlaka videoya sona kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Evin markasına ait 5 litre ağırlığındaki büyük boydaki ayçiçek yağının fiyatı 152 lira. Çaykur markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki tiryaki çayın paket fiyatı 72 lira. Mis markasına ait 2 kilogram ağırlığındaki doğal yoğurdun fiyatı 29 lira. 750 gram ağırlığındaki mis marka tam yağlı taze beyaz peynirin fiyatı 42 lira. 1,5 kilogram ağırlığındaki kaymaklı tava yoğurdun fiyatı 30 lira. 180 gram ağırındaki Pınar Labne'nin fiyatı 21.50. Altın Kılıç markasına ait 300 gram ağırındaki Eski Kaşar peynirin fiyatı 47.50. Mintax markasına ait 3 litre ağırındaki yumuşatıcının fiyatı 32.50. Carmen marka 400 gram ağırındaki kakaolu fındık kremasının fiyatı 24.50. Piyale markasına ait 5 kilogram ağırındaki unun fiyatı 55 lira. Namet markasına ait 75 gram ağırındaki hindi salamın fiyatı 7.75. Özkovan markasına ait 850 gram ağırındaki cam kavanozdaki çiçek balının fiyatı 69.75. 500 gram ağırındaki paketlenmiş kayseri mantısının fiyatı 33.50. Namet markasına ait 250 gram ağırındaki dana kangal sucuğun fiyatı 80 lira. Mis markasına ait 350 gram ağırındaki inek peynirinin fiyatı 37 lira. Piyale marka 2 kilogram tam buğday ununun fiyatı 29 lira. Deren marka 1 kilogram çay harmanının fiyatı 42.50. Bavnit marka 300 gram piliç nagatın fiyatı 15.75. 500 gram arındaki mis marka tuzlu tereyağın fiyatı 59.75. 1 milim yumuş ekstranın fiyatı 23 lira. Anadolu mutfağından birer kilogramlı kırmızı mercimeklerin fiyatları 19.50. Lezzetli markasına ait 280 gram dana sucuğun fiyatı 46.50. 600 gram marındaki mis markasına ait taze kaşar peynirinin fiyatı 54.50. Feyre marka 750 milim bulaşık deterjanının fiyatı 28.25. Evin marka 250 gram ağırlığındaki kase margarinlerin fiyatları 9 lira. 1 kilogram ağırındaki ufak boydaki siyah salamura zeytinlerin fiyatları 40 lira. İçin markasına ait 750 gram ağırındaki kaşar peynirlerinin fiyatları 90 lira. 500 milim yağ temizleyicinin fiyatı 16 lira mutlaka videoyu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Taşkale markasına ait 500 gram ağırındaki tahin helvasının fiyatı 25.50 Koska marka 700 gram ağırındaki üzüm pekmezlerinin fiyatları ise 55 lira. Filiz markasına ait 500 gramlık makarna çeşitlerinin fiyatları 9.25. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık kuru fasulyenin fiyatı 26 lira. Mis markasına ait 1 litre ağırlığındaki yarım yağlı sütün fiyatı 11.75. Altın küp markasına ait 5 kilogram ağırlığındaki toz şekerin fiyatı 122.5. Anadolu mutfağın markasına ait 1 kilogram ağırlığındaki Osmancık pirinçin fiyatı 24.50. 600 gram ağırındaki Ünal markasına ait tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 87 lira. 400 gram ağırındaki Ülker markasına ait çoka kremin fiyatı 34.25. Anadolu Mutfağı markasına ait 1 kilogram ağırındaki yeşil mercimeğin paket fiyatı 23.50. Anadolu mutfağından 1 kilogramlık nohutun fiyatı ise 22.50. Torku markasına ait 1 kilogram ağırındaki kakollu fındık kremasının fiyatı 48 lira. 500 gram arındaki Mis markasına ait süzme beyaz peynirin fiyatı 28.50. İçim markasına ait 1 kilogram arındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 80 lira. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Teno markasından 100 adet peçetenin fiyatı 5 lira. İçim marka 1 litre ağırlığındaki sütün paket fiyatı 17.50. Mis marka 600 gram arındaki tam yağlı beyaz peynirin fiyatı 42.50. Mintax markasının ait 1 litre ağırlığındaki ahşap temizleyicinin fiyatı 13 lira. Domestos markasına ait büyük boydaki çamaşır suyunun fiyatı ise 34 lira. Ariel markasına ait 9 kilogram ağırlığındaki deterjanın fiyatı 126 lira. Bizim marka 250 gram ağırlığındaki paket marka adetleri 950 Mis markasına ait 500 gram ağırlığındaki kaşar peynirlerin fiyatları ise 54 lira. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle hoşçakalın.